Bu derenin kenarındaki kızıl ağaçlar ne kadar mutludur. Verimli bir toprak, yeteri kadar su ve bolca güneş. Burası ağaçlarla dolu muhteşem bir yer. Olabilirdi. Eğer, eğer o obur kızıl ağaç böceği olmasaydı. Kaldı ki en sevdiği yiyecek kızıl ağacın yaprakları. Genç böcekler her yıl Nisan'da yumurtalarından çıkar ve acıklı hikaye başlar. Büyük bir iştahla onun yapraklarına saldırırlar. Gerçi bir tanesi günde bir santimetre kareden fazlasını yiyemez. Ama bütün bir sürü ağaca saldırdığında durum kızıl ağacı için hiç de iyi görünmez. Yaprak damarları yenildikten sonra o yaprak ölür. Özellikle genç ağaçlar bu kaybın altından zor kalkarlar. Ama kızıl ağaçların buna daha fazla tahammül etmeye de niyetleri yok. Kendilerine verilen gizli silahı devreye sokarlar. Ve böylece karşı saldırıya geçiyorlar. Böceklerin ilk ısırıkları kimyasal bir topaç meydana getiriyor. Kızılağaç yapraklarında birçok öz üretilir ve bunlar böceklerin midesine oturur. Bunlar yaprakların tadını buruklaştıran acı maddelerdir. Bunun dışında da kızıl ağaçlar sindirim enzimlerini engelleyen ve böylelikle böceklerin sindirimini felç eden özler üretir. Bir gün sonrasında böcekler kendilerine oynanan kötü oyunun farkına varıyorlar. Uyuşmuş olan sindirim sistemleri onları miskin yapıyor ve ilk başta pek tatlı gelen yaprakların da artık tadı kalmamıştır. İlkler batmakta olan gemiyi terk ediyor. Burada nasıl olsa başka kızıl ağaçlar da var. Ama bu kez ağaçlar daha hızlı. Böcekler daha yakınlarındaki kızıl ağaçlara ulaşmadan bu saldırının haberi yayılıveriyor. Saldırıya uğrayan kızıl ağaç haberi hava postasıyla yolluyor. Bu koku özlerinden oluşan bir karışımdır. Hafif ve uçucu bir öz. Rüzgar bunu metrelerce ileri savurur. Yakınlardaki ağaçlar bu kokuyu yaprakların yüzeyinden alır ve anında nasıl önlem almaları gerektiğini bilirler. İşte etraftaki ağaçlar böceklerin saldırısına karşı bu şekilde hazırlanırlar.
Burada da fazla dayanamayacaklar. Evet gençler, bunu elbette beklemiyordunuz. Görünüşte savunmasız gibi görünenler sonunda zaferi elde edenler oluyor.